Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda 12. sınıf temel düzey matematik 1. dönem 1. yazılı hazırlığı yapacağız. Birlikte videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Videonun açıklama kısmında hem 12. sınıfın diğer dersleriyle ilgili yazılı hazırlık video linklerini bırakıyorum. Hem de şimdi birlikte çalışacağımız yazılıyı PDF olarak bırakıyorum. Oradan da çalışabilirsiniz. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. 5 üstü a eşittir x olduğuna göre demiş. 5 üstü a artı 2 çarpı 25 üstü a eksi 1 ifadesinin x türünden değeri nedir? Benim burada amacım 5 üstü a'yı elde etmek olacak. O zaman şöyle bir ifademizi parçalayalım, olur mu? Şimdi bir kere öncelikle ben 25 üstü a eksi 1'i 5 üssü olarak yazmak istiyorum. Yani şu 5 üstü a artı 2 dursun. 5 üstü a artı 2 çarpı 25 neydi? 25 5'in karesiydi. 5'in karesinin a eksi 1. kuvveti oluyor. Üstün üssü alınırken üstler çarpılır. O zaman 5 üssü a artı 2 dursun. Üstün üstünü alırken 2 ile a eksi 1'i çarpayım. 5 üssü 2a eksi 2 oldu. Tabanları aynı olan sayılarda üslü ifadelerde çarpma işlemi yapılırken üsler toplanır. Yani 5 üssü a artı 2 artı 2a eksi 2. Buradan da 5 üssü 3a, yani artı 2 eksi 2 birbirini götürür. 5 üssü 3a olduğunu görüyorum. Amacım neydi? 5 üssü a elde etmekti. O zaman 3a'yı şöyle yazabilirim ben. 5 üssü a'nın kübü şeklinde yazabilirim. Bakın üssü üstü alırken üsler çarpıldığı için yine 5 üssü 3a'ya tekabül eder. 5 üssü a x'tir. X küp doğru cevabımdır. Evet, şimdi bakalım ikinci sorumuza devam edelim. İkinci sorumuz burada 2 üzeri x eşittir a, 3 üzeri x b ve 5 üzeri x'i c vermiş. 750 üzeri x sayısının a, b ve c türünden eşiti nedir? Aslında biz bunu asal çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. 752'ye bölüyorum 375, 3'e bölüyorum 125, 5'e bölüyorum 25, 5'e bölüyorum 5, 5'e bölüyorum 1. Yani 2 çarpı 3 çarpı 5'in kübü olduğunu görüyorum. O zaman 5 üzeri x yerine c yazıyorum. C küp. 2 üzeri x yerine a yazıyorum. 3 üzeri x yerine de b yazıyorum. Yani a çarpı b çarpı c küp benim doğru işlemim oluyor. Üçüncü soruma baktığımda, üçüncü sorumda x artı 2 üssü 2x eksi 6 eşittir 1 denklemini sağlayan x değerlerinin toplamını soruyor. Şimdi bu ifadenin sonucu hangi durumlarda 1 çıkabilir? 1 Tabanı 1 olan sayıların tüm kuvvetleri 1'e eşittir. Yani x artı 2 eşittir 1 ise sonuç 1'e eşittir. O zaman buradan x eşittir eksi 1 çıkar. X eşittir eksi 1 bu birinci değerdir. Şimdi üstün çift olduğunu görürüz. 2x eksi 6'yı açacak olursak 2 parantezinde x eksi 3'tür. Ve çift bir sayıyla hangi sayıyı çarparsanız çarpın sonuç çifttir. Üst çiftse her zaman pozitif çıkar. O zaman şöyle diyebilirim ben. X artı 2 eksi 1 ise de sonuç 1 olarak çıkar. O zaman x eşittir eksi 3 olur. Peki başka nasıl 1 çıkar? Üst 0 ise taban ne olursa olsun sonuç yine 1 çıkar. O zaman 2x eksi 6 eşittir 0'dan 2x eşittir 6 diyelim. X eşittir 3 çıkar. X eşittir 3 çıkar bu denklemden de. Bana diyor ki denklemin sağlanan x değerlerinin toplamı. Bunların hepsini topladığımızda sonucun eksi 1'e eşit olduğunu görürüz. Dördüncü sorumuza devam edelim. Yine enli ifadeler. O zaman biz bunu bir parçalayalım. Nasıl parçalayalım? 3 çarpı 2 üssü n çarpı 2 üssü 1 yani 2 eksi 2 üssü n çarpı, bakın şu eksi şöyle alalım. 2 üssü n çarpı 2'nin karesi olsun bölü 2 üssü n çarpı 2'nin kübü eksi 5 çarpı eksi 5 çarpı 2n çarpı 2 olsun. Evet, şimdi buradan nasıl yapabiliriz işlemimizi? 2n ortak parantezine alabiliriz, değil mi? 2n ortak parantezine de alabiliriz. Şöyle yapalım. 3 kere 2 6. 6 çarpı 2 üssü n olsun. Burası ise eksi olsun. Eksi 4 çarpı 2 üssü n. Evet, en mantıklısı bu. Burası 2n çarpı 2'nin kübünden 8. Eksi 5 ile 2'yi çarptım. Eksi 10 çarpı 2 üssü n. Şimdi 2 üssü n ortak parantezine alabilirim. 2 üssü n ortak parantezine aldığımda pay kısmından 6 eksi 4. 2 üssü n ortak parantezine aldığımda paydadan ise 8 eksi 10 elde ediyorum. 2 üssü n'ler birbirini götürür. 2 bölü eksi 2'den sadeleştirdiğimde cevabımın eksi 1'e eşit olduğunu bulurum. Evet, 5. sorumuza bakalım. X ve Y tam sayıdır demiş. 6 üstü 2x eksi 3 ve 5 üstü 3y eksi 8 eşitmiş birbirine. Buna göre x çarpı y kaçtır? Tabanlarının farklı olduğunu görüyoruz. Tabanları farklı olan sayılar birbirine eşitse üslü sayılarda o zaman üsler 0 olmalıdır. Çünkü üslü 0 olan bütün üslü sayılarda sonuç 1'e eşittir. O zaman 2x eksi 3 eşittir 0 diyeceğim. 2x eşittir 3. Her iki tarafı 2'ye böldüm. X eşittir 3 bölü 2. O zaman 3y eksi 8 de eşittir 0'dır. 3y eşittir 8. Y eşittir 8 bölü 3 oldu. O zaman x çarpı y 3 bölü 2 çarpı 8 bölü 3'tür. Sadeleştirdiğimde buranın 4 olduğunu görürüm x çarpı y'nin.
6. soruma bakıyorum. 6. sorum köklülerle ilgili. Kök 16 kök dışına nasıl çıkar? Şöyle yapalım. Burada hiçbir derece yazmıyorsa 2 var demektir. O zaman 2 kök içerisinde burası 4'ün karesidir. Eksi. Küp kök içerisinde eksi 8 demek aslında eksi 2'nin kübü demektir. Bölü. 5 kök derecesi içerisinde 32 demek 2 üstü 5 demektir. Artı. Kök derecesi için 6 kök içerisinde 64 2 üstü 6 demektir. O zaman bunlar birbirinden çıkar. Burası 4 olarak çıkar. Eksi dedim. Küp kökler burası da negatiftir. Eksi olarak çıkar. Bunlar birbirini götürür. 2'dir. Bunlar birbirini götürür. Burası da 2'dir. 4 eksi eksi 2'den 6 bölü 4'tür. Sadeleştirdiğimizde cevabımızın 3 bölü 2'ye eşit olduğunu görürüz. Evet, 7. sorumuza bakalım. 64 4'ün kübüdür. Buradan 4 olarak çıkar. O zaman 13 eksi 4 burası 9'dur. 9 3'ün karesidir. Burası 3 olarak çıkar. Ve 22 artı 3 olur. 22 artı 3 25'tir ve 5'in karesidir. Burası 5 olarak çıkar. Son olarak 54 eksi 5 oluyoruz. Bu da kök 49'dur. Kök dışına 7 olarak çıkar. Evet. 8. sorumuzla devam edelim. Evet, şöyle bir bakalım. Bunları köklerden kurtaracağız ama şöyle nasıl yazalım? Mesela 32 nedir? 16 çarpı 2'dir. Değil mi? Artı kök 128 nedir? 64 çarpı 2'dir. Evet, bakın güzel gidiyoruz. Eksi. Kök 8 4 çarpı 2'dir. Kök 2'leri içeride bırakıp diğer kısımları çıkaracağız muhtemelen. Şimdi kök 98 49 çarpı 2'dir. Evet, eksi kök 50 ise 25 çarpı 2'dir. Kök 16 kök dışına 4 olarak çıkar. Burası 4 kök 2'dir. Artı 64 8 olarak çıkar. 8 kök 2'dir. Eksi 4 kök dışına 2 kök 2 olarak çıkar. Evet, kök 49 49 kök dışına 7 olarak çıkar. 7 kök 2 eksi 25 kök dışına 5 kök 2 olarak çıkar. Evet, şöyle bakın, 4 ile 8'i topladım. 12 eksi 2 burası 10 kök 2'dir. 7 eksi 5'ten burası da 2 kök 2 olur. Kök 2'ler birbirini götürür. 10 bölü 2'den cevabım 5'e eşittir. 9. sorumuza bakalım. 9. sorumuzu üslü sayılardan çözersek daha kolay çözeceğiz. Şimdi biliyorsunuz ki m kök derecesi içinde a üssü n olsun. Biz bunu nasıl yazıyorduk? A üssü n bölü m şeklinde yazıyorduk. Aynen bunu da öyle yazacağız. Yani 2 üssü x artı 1 bölü 3 şeklinde yazabiliriz. 4 ise 2'nin karesidir. Tabanlar aynı ve eşitlik varsa o zaman üstler de birbirine eşittir. X artı 1 bölü 3 eşittir 2'dir. Paydada da 1. İçler dışlar yapıyoruz. X artı 1 eşittir 6'dır. 1'i karşıya attık. X eşittir 5'tir.
Evet, 10. sorumuza baktığımda 10. soruda ise paydalardan kökü kurtarmamız gerekiyor. O zaman ben her tarafı kök 2 ile çarparsam paydalardaki kök 2'lerden kurtulmuş olurum. Kök 2 ile çarptım 4 kök 2. Kök 2 ile kök 2 çarptık 2. Artı burası 12 kök 2. 3 çarpı 2'den burası 6. Artı 8 kök 2. Burası 2 çarpı 2'den burası da 4 oldu. Sadeleştirebilir miyiz? Evet, sadeleştirelim. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm. Burası 2 kök 2. 6'ya böldüm. Burası da 2 kök 2. 4'e böldüm. Burası da yine 2 kök 2. Topladığımızda 6 kök 2 olduğunu evet görüyoruz. Evet arkadaşlar, yazılı hazırlığımızı burada tamamladık. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.